Evet, bu Amazon'da satılan, başkaları da satılıyor mu bilmiyorum. iBrush markalı bir pilli ve şarjlı diş fırçaları yedek başlıkları var. Şimdi biliyorsunuz bunlar üç ayda bir değiştiriliyor. Dörtlü bir paket aldıysanız bu size bir sene gider. Yani alışveriş yaparken bunu indirimde vesaire görüp aldınız diyelim. Bakın başınıza ne geliyor aslında farkında olmadan. Biz bunu e, maalesef fark ettikten sonra temasa geçtik. Sorun alamadık. Ben kısaca bahsedeyim. Şimdi orijinal Oral-B. Umarım okunuyordur. Şimdi bakın bunu çalıştırdığım vakit bakın bir güç uygulansa bile bu sağa sola dönmeye devam ediyor. Ve şu an bayağı bastırıyorum. Tabii ki bu sağa sola dönerek dişi temizleyecek. Şimdi bu iBrush denen markaya bakalım. Şimdi her şey yolundaymış gibi görünüyor ama bakın en ufak bir en ufak bir dirençte bu artık sağa sola hareket yapmayı bırakıyor. Sadece ufak bir vibrasyon. Ve bunu inanın e, anlamıyorsunuz. Bak görüyor musunuz? Şimdi orijinali tekrar göstereyim. Bakın ne kadar bastırırsam bastırayım sağa sola dönmeye devam ediyor. Şimdi bununla alakalı Amazon'la temasa geçtim. Amazon dedi ki siz bunu alalı işte otuz günü geçmiş, biz oralı olamayız. O zaman niye bunu satıyorsunuz? Şimdi bu bir sene gidecek olan bir ürün. Biz bundan iki paket almışız. Artık çöpe atmaya başladık. iBrush denen firmaya direkt yazdım. Daha doğrusu bunu satan firma mıydı bilmiyorum. Neyse. Kalite kontrolleri yapılmış üründür. Biz kullanılmış fırçaya bir şey yapamayız. O zaman arkadaşlar bunu bir tane olarak satın. Bunu bir tane olarak satın. Müşteri bundan memnun değilse bir daha almasın. Şimdi bunu bir yıllık olarak satıyorsun. E, kalite kontrolü yapılmış diyorsun. E, kalite kontrol böyle mi yani? Yani Amazon da e, sözüm ona A'dan Z'ye müşteri memnuniyeti olduğunu iddia ediyor ama Amazon da oralı olmadı. Satıcı firma da buralı, oralı olmadı. Ben bir daha bu ürün e, bana e, bırakın ücretsiz vermeyi, üstüne para verse kullanmam yani. Böyle bir ürün bu. Yani parayla rezil olmak nedir? Tam olarak karşılığı. Yani ağız sağlığınız için bir şey alıyorsunuz. Tamam diyeceksiniz ki ya Oral-B'den ucuza almışsın sen de niye bu kadar? Evet haklısınız. Ben e, yüksek puanlı olduğunu da görünce e, alayım kenara atayım dedim. Fırçadır dedim sonuçta ne olabilir? Ama öyle değilmiş maalesef. Son olarak tekrar gösteriyorum. Böyle bir şey olur mu ya? Ve, bu, ve bunu gerçekten ağzınızdayken fark etmiyorsunuz. Çalışmaya devam ediyor zannediyorsunuz. Temizlik kalitesinin düştüğünü tesadüfen fark ederseniz ya bunda bir problem mi var? Öyle anlarsınız. Siz de zaten bu hareketi yapın. Aldıysanız bunu, almak hatasına düştüyseniz bunu göreceksiniz. İyi günler.